Rüyada fatura görmek ne anlama gelir? Rüyada gördüklerinizi sizin için yorumluyoruz. Fatura görmek bir anlam taşır mı? İyiye mi işarettir? Hayatımı etkiler mi? Rüyada fatura görmek. Fatura üzerindeki rakamlara çok dikkat etmek gerekir. Yorum ona göre yapılır. Rüyada fatura görmek, mal ve zenginlikle yorumlanır. Rüyada bir mala karşılık bir faturanın bedelini ödediginizi görmek, yeni bir mülkün sahibi olacağınıza veya yeni bir devamını ruyatabirlerikitabi.com'da okumak için aşağıdaki bağlantıya linki tıklayın.